Merhaba, hoş geldin. Ve bugünkü randevumuz sanırım.
Neredeyim lan ben? Yine nereye geldim ben?
Hey, Cadı konuşuyor.
Ne oluyor? O ses kim? Cadı!
Nasrettin Hoca seni tekrar yakaladım. <laughs>
Hayır, o olamaz. Anahtar, anahtar olmalı. Bir yerlerde.
Osuruk canavarını hatırlıyor musun Nasrettin Hoca? Sezon 1'deki.
Hayır, hayır.
Onu daha güçlü yaptım ve artık geri geliyor.
Lanet olsun. Hayır, buradan kaçmam gerekiyor. Olamaz. Olamaz. Nasrettin! Nasrettin! Gel! Gel! Gelsene! Nasrettin gücü! Öldürdüm. Bitti.
Oh, ben asla ölmem. Ölsen artık Nasrettin Hoca. Sen nasıl bu kadar güçlüsün?
Senin gibileri çok gördüm.
Olamaz. Bu imkansız. Hayır. Olamaz.
Ne oldu?
İnşallah şu lambalar kırılmaz değil mi?
<laughs>
İnşallah. İnşallah. Yani şu Allah aşkına yapmayın ya. Allah aşkına yapmayın ya.
Babaanne.
Ya beni bu yaşta üzmeyin ya.
Özür dileriz babaanne. Özür dileriz babaanne.
Şuraya bak ya. Siz evinizde bunları yapıyor musunuz? Annene soracağım. Bir dolar böyle oluyormuş. Annene senin de soruyorum.
Babaanne.
Hiç gülmüyorum ben. Hiç gülünecek bir şey yok burada. Ancak manyaklar güler.
Babaanne ben bir şey yapmadım.
Bence manyaklar güler.
Dedi. Tamam. Tamam. Arkadaşlar geri geldi. Bizim misafir.
Bana bak. Bak oturun ya da babanı çağırıyorum.
Ne oldu?
Babanı çağırıyorum.
Baba ya <laughs> vurdu. Allah çarpsın ben yapmadım.
Oğlum babanı çağırıyorum.
Babaanne ben yapmadım.
Seni de çağıracağım. Şuraya insan gibi oturur musunuz?
Ben yapmadım. Özür dilerim baba.
Hani dersin?
He ders.
Hani dersin?
Babaanne ona Babaanne ben yapabiliyorum.
Senin dersin nerede? Vallahi telefon ediyorum.
Babaanne ben yapabiliyorum.
Edeceğim. Şimdi telefon edeceğim.
Babaanne ben yapmadım. Allah.
Ağzınıza sıçtı.
Allah çarpsın.
Hiç şuraya toplayın şunları çabuk.
Ben tamam oluyor.
Çabuk şunu.
Lütfen babaanne.
Vallahi vururum.
Babaanne.
Bir tarafını ha.
Babaanne tamam babaanne.
Terbiyesizler.
Kamera.
Terbiyesizler, ahlaksızlar.
Babaanne. Babaanne vallahi ben yapmadım.
Ahlaksızlar.
Şimdi bir kere hemen gel. Tamam. Ya ben suçluyorum. Özür dilerim. Ne bileyim, deprem mi oldu? Anne savaşı kaldı, şaka yaptım. Panik bir şey bu kadar. Sana bir şaka yaptım.
Bir arada olmak istiyorlar. Ne yapıyorlar?
Allah'tan bir şey kırılmadı. Kırıldı bence ama. Kırılmış mı? Hayır, değil. Bütün yapmış o hale geldi. Cadının annesi. Anneme söyleyeceğim dedi. Babaanne sıkıntı yok. Her şey yolunda düzende. Babaanne hepsini topladık. Hepsini topladık baba. Yeni gibi yeni.
Tamam gitti. Bitti.
Mükemmel oldu babaanne.
Babaanne mükemmel oldu.
Eskisinden bile iyi.
Babaanne topladık. Topladık babaanne.
Babaanne öyle bir topladı ki mükemmel oldu babaanne.
Gel babaanne bak. Kurtulduk parçayı. Evet.
Arkadaşlar bu video bu kadarlık. Devamını yakında çekeceğiz.
Devamı gelecek Nasret.
Devamı gelecek, part 2 için bekleyin.